Kur'an-ı Kerim Necm suresinin kırk dokuzuncu ayetinde Şira yani Sirius yıldızından bahseder. Bu yıldızda yaşadığı inanılan tanrılara tapanları uyarmış ve onların tanrı olmadığını, Şira'nın Rabbinin de Allah olduğunu bildirmiştir. Sirius farklı kültürlerde yay ve ok ile ilişkilendirilmiş, Babil, Çin, Mısır ve Pers mitolojilerinde önemli bir yere sahip olmuştur. Sirius'un bilimsel olarak iki yıldızdan, Sirius A ve Sirius B'den oluştuğu, bu iki yıldızın kırk dokuz nokta dokuz yılda bir birbirinin etrafında yay benzeri bir hareketle döndüğü tespit edilmiştir. Bu Necm suresinin dokuzuncu ayetinde yay şeklindeki sarkan ifadesiyle bahsedilmektedir ki eski müfessirler bu ayetin Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem miracından bahsettiğini bildirmiş, Asur Babil geleneğinde Sirius Ay ve Ok isimleri verilmiştir. Çin'de yay ve ok anlamına gelen Huşi olarak adlandırılmış, Mısır Dandera Tapınağı'nda ise yay ve okla temsil edilmiştir. Bu yolculukta yalnız değilsin. Biz burada aynı frekansta, aynı gökyüzüne bakan bir topluluğuz. Anlattığımız her sır, açtığımız her kapı artık senin de hikayenin bir parçası. Bundan sonraki yayınlarımızda yine aynı masada, aynı bilinçte buluşacağız. Çünkü bu yol birlikte yürüyünce gerçek oluyor. Ben Sır Kapısı Emre. Yanımda Ben Alfa ve Delta ile Sirius'un kapıları bir sonraki yayında yine açılacak. Ve frekansı kaybetme. YouTube kanalımızı ve tüm sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutma. Bu yolculuk seninle tamamlanıyor.